Selam ballar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Elif'in hesabına girip Elif'e dev bir kışkırtma çekelim diyorum. Ne dersiniz? Elif kim diye soracak olursanız Elif benim kuzenim. Kanalımın da ortaklarından birisi Elif. Bir de Meryem var. Elif'in şifresini zaten biliyordum. Ara ara onlara girip sürprizler, hediyeler yapıyordum. Bu kez de birazcık kışkırtma çekelim dedim. Yani neden olmasın arkadaşlar, bir kışkırtma da Elif'e çekelim.
Ne diyorsun oğlum sen?
Daha önce Meryem'e çekmiştim. Bayağı o zaman Meryem'le dalga geçmişti. Sıra Elif'te. Elif şu an bilmiyor. Canlı yayın yapıyor. Canlı yayında Elif. Ondan gizli bir şekilde video çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar lütfen bu videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın ki ben de sizlere pet dağıtmaya devam edeyim. Biliyorsunuz ki her 500 like'da sizlere pet dağıtmaya devam ediyorum. Şimdi ben hemen kendi hesabımdan çıkıp Elif'in hesabına girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Elif'in hesabındayım. Görüyorsunuz. Canım kuzenim şu an her şeyden habersiz canlı yayın yapıyor. Ne yapalım? Öncelikle arkadaşlar bir kombinlerini bozalım. Ne dersiniz? Bir bakayım kombinlerinin neleri varmış. Azıcık azıcık uğraştıracağız Elif'e. Şöyle birkaç tane saçma sapan kombin yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz? <laughs> Birini buraya yerleştirelim. Bir de bunu kaydedelim. En sevdiği kombinleri biliyorum. O yüzden özellikle onların üzerine kaydediyorum. Evet, çok güzel oluyor bence. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Biraz acımasızca mı <laughs> davranıyorum ne? Ne acıyacağım ya? Zamanında az pet vermedim bana ne olur. Arkadaşlar neyse, şaka bir yana. Elif inşallah çok kızmaz bana. İnşallah küsmez. Ama yaparım ya. Çok üzülürse ben ona yeni kombinler yaparım. Çok parasını falan harcamak istemiyorum. Çünkü biliyorum çok zor biriktiriyor. O yüzden parasını falan çok harcamayacağım. Ama bir evini falan, şu evi nasıl yapmış bakalım. Birkaç evini falan böyle düzenini bozabiliriz. Rengini falan bozabiliriz. Çok güzel oldum. Yani bu ev bayağı güzel. Bakalım başka hangi evleri var Elif'in, ben bilmiyorum. Yani çok fazla evi yok. Bu evi nasılmış acaba? İçini düzenlemiş mi bir bakalım.
Bu boş. Bu eve bir şey yapamayız. Şöyle en sevdiği evini bozalım mı? Ne dersiniz? Şu evini çok seviyor. Bunu Elif'e ben hediye ettim bu arada. O yüzden bence bir şeyler yapmama bir şey demez.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bir şeyler yapmama <laughs> bir şey demez derken ne demek istediğimi ben de bilmiyorum ama öyle. Birazcık renginde oynama yapalım değil mi? Azıcık. Çok az. Çok minnacık. Öncelikle zemin. Mesela zemini böyle renklendirebiliriz. Güzel oldu bence. Mesela böyle bahçe gibi olabilir. Üst katı da şöyle rengarenk yapabiliriz. Buraya da şunu yaparız. Ama bu zaten var olan bir şey. Dur şunu yapalım. <laughs> İnşallah çok kızmaz Elif bana. Kızarsan kız Elif. Allah Allah. Ben senin ablan. Ablalar arası bir şey denmez.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse. <laughs> Ondan sonra duvarlarının da tabii ki renklerini değiştirelim. Evi boşaltmayacağım arkadaşlar ya. O kadar da insafsız olamayacağım yani. Kıyamadım yine evin içini boşaltmaya. Ama azıcık boyalarını falan değiştirebiliriz. O kadar uğraştırmak istemedim kuzenciğimi. Ve biraz da bu renk yapalım. Şimdi alt kata inelim. Sevmeyeceği renkler yapalım. Evet, bunu böyle yapabiliriz. Böyle yapalım. Bir dakika. Leaf. Leaf olduğumuz için tabii ki leaf yapabiliriz duvarda. Neden olmasın? Evet. Bir duvarı da böyle yapalım. Çok harika, mükemmel ötesi. Süper oldu. <laughs> Öf, ev çok hoş oldu ya böyle bence.
Lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Bence Elif böyle <laughs> kullansın evi. Ay kafayı yer adam. <laughs> Şimdi arkadaşlar petine böyle bir isim falan değiştirelim. Petlerine şöyle bir bakıyorum. Değerli peti var mı? İnternet mi yavaş? Çok yavaş yükleniyor petler. Leaf iki ayaklı dostu. Uyku ayıcı. Dur şu uyku ayıcının adını şey yapalım. Uykucu Elif yapalım. Uykucu Elif yapalım. Bence gayet güzel. Neden olmasın? Ondan sonra Viking ejderhaya uçan Elif diyelim. Uçan Elif.
Bunun adını Su Elif'i koyalım. Susak olsun.
Susak ağzı. Bakkalda manitaya hediye mi alınır be?
<laughs> Bakalım. Neyse tamam arkadaşlar yeter. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Ha, evine birkaç da eşya koyalım arkadaşlar. Evine dizayn edelim. Ne dersiniz? Şöyle.
Sen de üst kattasın.
Evet. Olsun. Ben üst katta oldu mu? Nereden biliyoruz? Biz dur bir dakika. Şuradan inelim aşağı. Tamam. Şimdi eve devam edelim düzenlemeye. Şimdi üst katı tekrar devam edelim kapatmaya arkadaşlar.
Şunlar büyük, onları koy.
Şunu şöyle yapabiliriz. Evet, bence harika, mükemmel ötesi, süper oldu. Biraz uğraştırsın Elif'e. Şöyle hemen açamasın. Bayağı bir üst üste koyalım. Şundan koy ama küçükmüş. Şöyle bunu da koyalım. Bunu da koyalım. 3-5 tane koyalım arkadaşlar. Bayağı, Elif'e bayağı iş çıktı. Umarım çok kızmaz bana. Tamam. Bu böyle yapalım. Sonra bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Şu bayağı büyük.
Bundan koyalım. Ha dur bir de alt kata koyalım ya. Üst kata koyduk ya. Alt kata koyalım. Tamam. Şimdi alt kata inelim. Alt kata da şuraya koyalım. Bu odaya da girelim. Bütün odaların önünü kapatalım arkadaşlar. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Bence gayet güzel oldu. Evine yeni bir dekorasyon fikri sundum Elif'in. Başka şöyle bakalım yapabileceğim başka bir şey var mı? Aa bak çok güzel. Bunu da şöyle yapalım. Evden çıkamayacağım bir şey değil. Neyse bence yeter. Yeter yani. Ben şahsen bana bunu yapsa birisi çıldırırım. Özellikle evime yapsa. Evet arkadaşlar bakalım.
Aa, evin dışını boyamayı unutmuşuz arkadaşlar. Evin dışını da boyayalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Tamam mı? Ne dersiniz? Hemen evin dışında boyayalım. Evet, Elif'in bayılacağı renklerde boyayalım. Siyah var mı bunun? Ha, tamam, şu siyahlarla boyayabiliriz. Tamam. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Siz olsanız benim yerimde Elif'e neler yapardınız ya da siz Elif'in yerinde olsanız bana ne yapardınız? Lütfen bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Dediğim gibi lütfen like atmayı ve hype etmeyi unutmayın ki ben de size bol bol hediye dağıtmaya devam edeyim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.